Dün çok güzeldi. Burası gerçekten insanı hayattan uzaklaştırıyor.
Böyle düşünmene sevindim.
Ama yine de bugün dönsek mi Muzaffer?
Mahkeme bitmeden olmaz. Allah Allah. Şirketten arıyorlar. Ben şununla bir konuşayım, geliyorum. Söyle Sibel. Ee?
Ne oldu? Niye kapalı bu telefon ya? Şarjı mı bitti acaba? Cemre'yi arayayım. Hadi kızım, hadi sen aç şu telefonunu.
Ne diye arıyorsa bu da. Sözde ilgili pozlarından. Benim aklıma bir fikir geldi.
Neymiş?
Abini çıkarmak.
Biz
Evet. Seninle işbirliği yaparsak abini çıkarabiliriz.
nasıl çıkartacağız ki?
Çok basit. Mert'i alacağız ve mahkemeye biz götüreceğiz.
Gelir mi ki bizimle?
Mert senin arkadaşın değil mi? Sen söylersen belki ikna olur.
Olur, söylerim, söylerim de götürsek abim çıkacak mı ki?
Başarırsak evet. Çak hadi ortak. İşte bu ya. Biz seninle çok iyi ikili olduk. Hadi yürü gidelim.
<laughs> O zaman gidelim.
Hadi.